Kim lan bu herif?
Bilmiyorum abi.
Lan bu hamamdaki herif değil mi?
Merhaba beyler. Nasılsınız sizi dövmeyeli?
Niye geldin buraya? Yine belanı mı arıyorsun yoksa?
Birincisi, eğer belamı arıyor olsaydım buraya gelmezdim. Çünkü sizden korkmuyorum. Siz benim için bela bile olamayacak kadar küçük adamlarsınız. İkincisi, şu anda ben burada silahsız dururken senin orada o silaha sıkı sıkı sarılmış olman, senin benden çok korktuğun anlamına gelir ki, bu durumda siz benim değil, ben sizin belanız oluyorum demektir. Ve üçüncüsü, benim adım Ali. Maraz Ali. Bayılırım bela olmaya.
Şimdi kendine sorman gereken tek bir soru var Öküz Ömer. Acaba bugün şanslı gününde misin? Eğer dün gece benim dükkanımı kundaklayanlar senin adamlarınsa, bugün gerçekten çok talihsiz, çok kara bir gün olacak senin için. Ama yok. Ben geçen defa dersimi aldım. Sana böyle bir yanlış yapacak kadar intiharı düşünmüyorum diyorsan, sizi sadece gençleri hırsızlığa teşvik ediyorsunuz diye kısaca dövüp öldürmeden sadece ağır yaralı bırakıp gideceğim.
Sen ne diyorsun be? Ben daha senin dükkanının yerini bile bilmiyorum. Ama ne yalan söyleyeyim. O geceden sonra çok yerini aradık biz senin. Bulsaydık belki başkalarından önce biz yakardık orayı. Ama kısmet bugüneymiş. Biz de bugün alırız senden intikamımızı.
Hı. Geçen defa yediğimiz dayağın tadı damağımızda kaldı diyorsunuz yani. Normalde ben tövbe etmiştim böyle şeylere. Ama sizi kırmayacağım. Jübilemi teker teker hepinizin kafasını kırarak yapacağım.
Yakalayın! Tamam abi. Leşini getirin şunun bana!
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan fare çok almadım. Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı.